Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Left to Survive'ın bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hadi bakalım. Paul Engineer'mış. Employee'de de onu nereye atayalım biliyor musunuz? Onu nereye atayalım ya engineer olarak? Armory'e atayalım ya. Evet arkadaşlar, her videoda söylediğim gibi eğer kanalımı sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, eğer videoları beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı ve açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takip ve almayı unutmayın. Hadi bakalım. Quest. Hop, bunu da alalım. Şimdi mesela bu neyle yapılıyormuş? Bu lazım olacak ya ileride. EMP tower'lar ya. Hep EMP'ler. Bunlar hep EMP tower ya. Hadi bakalım. Şunu upgrade edebiliyor muyuz? Clip size. Tamam. Start, hadi bakalım. Ya kardeşim gelme ya. Allah'ını seversen gelmeyin ya. Ya Leviathan coming diyor ya. Sen yaklaşma bak. En sevdiğim hareketi yapıyor ya. En sevdiğim hareketi. Lan oğlum. Ya abi şimdi yap ya artık ya. Öl artık. Öl öl. Ölmüyor ki herif. Herif ölmüyor ki anasını satayım. Şerefsiz. Ne kadar daha güçlü şey istiyor anlamadım ki. Daha ne kadar güçlendireceğiz anasını satayım biz bunu.
İbne ya ibne. İbne. Bu muydu az önce oynadığımız? Lan Leviathan'ı öldürmek için, o kalkanlı arkadaş öldürmek için çok, çok çaba sarf etmek lazım. Yani hemen hızlıca serice öldürmek lazım. Sizler durdurup okuyup çevirebilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Aa, merhaba merhaba merhaba. Aa, sen de mi geldin gene ya? Gelme ya gelme, bir yerde de yok ol. Aferin. Çok güzel. Elhamdülillah. Çok şükür. Ya kızlar gelmeyin ya. Gelmeyin kızlar. Kızlar. Kızlar gelmeyin. Oha abi bu ne ya? Ben nasıl öldüreceğim bunları? Abi bu ne saçma bir şey lan. Birini öldürürsen birini öldüremiyorsun. İbne misiniz oğlum siz? Lan ne kadar şerefsizler ya. Allah Allah, bunu da tamamlayamadık. Hayır mı? Ya tamamlarız tamamlamasına da. Çok saçma ya. Karakter yani karakteri biz yönlendirebilsek. Karakteri biz yönlendirebilsek. Şey olarak. Karakteri istediğim yere çekerim yani geriye doğru çekerim. Oradan işimizi hallederiz yani. Ama maalesef karakteri biz yönlendiremiyoruz. Anasını satayım yani. Leviathan, Leviathan. Leviathan bok yes. Ha gelme gelme, kız mısın nesin? Onu çok önemli yere harcayacağım. Gel ağzınıza. Gel gel ağzınıza sıçarım aslında. Bak farkı değişiyor bak.
Az önce mesela öyle değildi. Değişti. Jumper is coming. Allah seni etmeyin lan oğlum, haydi lan. Ulan arkadaş siz nasıl bir şeysiniz ya? Bana şu şerefsiz. Lan canımı acıttın lan. Siktir git lan. Dibine. Ulan ne şerefsiz bir görev ya. Çok şerefsiz bir görevmiş. Ulan zorluyor. Anasını satayım ya. Burada da yükseltmemizi istiyor ya. Bir dakika dur reis. Şunu bir alalım önce de. Şunda da pompalıyı güçlendirmemizi istiyor değil mi? Yani pompalının da güçlendirmesi daha var ki ya. Dur, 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 dur. Dur aslında ya diyecektim de tam. Dur bunu bir oynayalım. Belki base rate basabiliriz ya. Bakak duruma göre. Koşma. Koşma. Leviathan. Leviathan. Haydi oğlum dur lan. Şimdi iki tane. Bir tanesini zor başladık. Ay sen öl, öl lütfen öl, lütfen öl. Öl lan, öl anasını satayım. Ulan öleceksin lan. Öldün lan. Şerefsiz Leviathan. Leviathan mıdır neyse ismini söyleyemiyorum işte. İbne. Ölmeydi ya şerefsiz. Öf, ne kadar güçlü vurmamız gerekiyor anlamadım ki. Şerefsiz.
Base rate basıp scrap toplayamaz mıyız ya? Bakalım bakalım bakalım. Çok istiyor ya. Aa, level 11. Hı-hı. Sıkıntı. Neyse öyle güçlendirelim yani bazı noktalarda. EMP şeyini boş harca şey ya. Bir tanesini yine güçlendirerek. Çok ağır, çok gidiyor bak hele gitti yani. Neyse bunu da oynayalım. Şimdi videoyu sonlandırırız. Arkadaşlar. Olmadı video dışında yükseltek ki. Arkadaşlar. Sıkıntı olmasın. Çünkü video içerisinde yapamıyoruz yani oyunu maalesef. Gelmeyin anasını satayım zaten sizin yüzünüzden her şey. Bir de jumper'ımız eksik anasını satayım. Hadi lan. Kızlar, kızlar. Ulan. Ananı avradım. Ulan tekrar oynayacağım. Saymaz. Saymaz bu, saymaz. Sayılmaz. Ulan anasını satayım. Öyle bir şerefsizlik yapıyor ki ibne. Ulan.
Yaklaşmasa mesela bak. Ulan nereden geldiniz anlamıyorum ki sizi. Bir tanesi şu taraftan geliyor lan. İbne. Ulan anasına avradına. Lan yavaş saldırın anasını satayım. Hanginize yeteceğiz ya? Hayır hayır hayır. Ya hayır kardeşim ya. Harbi şerefsiz ya. Lan oğlum. Koşanlar çok geliyor ya. Ulan şerefsizler. Dur lan başaracağız anasını satayım. Biraz sense ufak bir yükseltmem gerekecek. Ulan pompalı güçlü olsa ne yazar anasını satayım. Öyle bir geliyor ki dangalaklar. Lan mermi şarjör sayısı az anasını satayım ya. Koşma anasını satayım ya. Ulan anasını avradına. Ne nasıl bir şerefsizsiniz oğlum siz lan? Şerefsiz herif ya. Ulan öyle bir geliyor ki pezevenk. Ya gel gel. Nereye geleyim ablacığım? Siktir git. İbne. Demek ki böyle yapmak lazımmış. İbne. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun ve de lütfen kanala abone olmayı ve de paylaşmayı unutmayın. Hadi bakalım, görüşürüz.